Gezegenin geleceği Günlük çevre ve ekoloji haberleri Hazırlayan ve sunan Uygar Özesmi Sadece bugünkü değil, gelecekteki yaşamımızı da iyileştiren teknolojiler üreten Boş, Gezegenin Geleceği programınız. Boş, yaşam için teknoloji. Merhaba, bugün 3 Haziran Dünya Bisiklet Günü. Karbona ekizimizi ve sağlığımızı korumak için herkes bisiklete ulaşabilsin ve bisikletinin kullanım alanları artsın diyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi Öğretim Üyesi ve Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Süt D Başkanı Profesör Doktor Filiz Osmanoğlu, 3 Haziran Dünya Bisiklet Günü için yaptığı açıklamada, Bisiklet bizlerin ve gezegenimizin sağlığı için çok önemli. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bisiklete binme, kalp hastalığı, felç, belirli kanserlerle diyabet ve hatta ölüm riskini azaltırken eşitlikçi ve uygun maliyetle de ulaşımı sağlıyor. Bisiklet yoksulun sağlık hakkaniyetine erişiminin bir yolu. Bisiklet mühim. Ulaşımın hava kirliliği ve iklim değişimine etkisi yüksek. Yüksek karbon ayak izli ulaşım gezegenimizin sağlığını bozar. Sağlıklı, sürdürülebilir yaşam için her birimize görev düşüyor. Bisiklet yolları içinde yerel yönetimler ve resmi erk adeta seferberlik yapmadı. Hareketliliğin karbon ayak izini bisiklete düşürmeliyiz. Çünkü bisiklet basit, uygun fiyatlı, sürdürülebilir bir ulaşım aracı. Yanı sıra bisiklet eğitim, sağlık ve spor için de önemli. Bisiklet sürdürülebilir taşımacılığın sembolü, sürdürülebilirliğin öyesi iklim esnek yaşamın gereği diye konuştu Filiz Osmanoğlu. Doğu Akdeniz Çevre Dernekleri Platformu, Adana Tabip Odası, Adana Ziraat Mühendisleri Odası, 350.org, Avrupa İklim Eylem Ağı, Ekosfer Derneği, Sağlık ve Çevre Birliği, Tema Vakfı, WWF Türkiye ve Yuva Derneği, Adana'nın Yumurtalık ilçesi Su Gölü Kumsalı'na yapılmak istenen ithal kömürle çalışacak Hunutlu Termik Santrali inşaatının bir an önce durdurulması için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanlığı'na çağrı yaptı. Adana'nın ve İskenderun Körfezi'nin bir termik santral daha kaldırmayacağını belirten kuruluşlar, halk sağlığını tehdit eden santralin sağlık etki değerlendirmesi ve tüm körfezi kapsayan kümülatif hava kirliliği modellemesi yapılmadan inşaatına başlandığını belirterek santralin inşaatının durdurulmasını Change.org Taksim Adana'ya temiz hava adresinde başlattıkları kampanyayla talep ettiler. Kömürlü termik santraller ve ağır sanayinin yer aldığı İskenderun körfezindeki birçok istasyonda hava kirliliğine ilişkin anlık veri akışı sağlanamıyor. Bölgede yaşayan insanlar kirliliği takip edemediği gibi bölgedeki termik santrallerin baca gazı ölçümlerinden çıkan sonuçlar talep edildiğinde de veriler paylaşılmıyor. Kuruluşlar ayrıca Adana'daki hiçbir istasyonda en tehlikeli hava kirleticisi olan PM2.5'un ölçülmediğine dikkat çekti. Denizli Milletvekili Cahit Özkan yaptığı basın toplantısında planlanan santralin su havzalarına yakınlığı, su depolarının bulunduğu bölgede olması, yerleşim alanlarına çok yakın mesafede olması, yani yasal şartları etkin olan 3 kilometreden daha yakın olması nedeniyle ve özellikle sağlık ve ulaşım altyapısıyla tarım alanları dikkate alındığı zaman ÇED açısından şu anda yapılması uygun değil dedi. Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan ilk andan itibaren biz de milletvekilleriyle beraber sürekli Enerji Bakanlığı, Çevre Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı ile ilgili görüşmeleri yapmak suretiyle buradaki sıkıntıyı dile getirdik. Yaptığımız görüşmeler çerçevesinde Tavas Avdan bölgesinde yapımı planlanan termik santral projesi durduruldu dedi. Kampanya Change.org Taksim Adana'ya Temiz Hava adresinde imzaya açık. Tavas Avdan santral ise bir gün gazetesinden Aycan Karadağ'ın haberine göre Büyük Menderes İnisiyatifi bölgede yaşayan insanlar ve ekoloji mücadelesi veren Büyük Menderes İnstitüsü için yeterli değil. Avdan Kömürlü Termik Santrali'nin durdurulmasında iki kurum, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanlığı yetkili. Büyük Menderes İnstitüsü olarak talebimiz ekolojiye yapılan tahribatın durdurulması için tüm proje ve çalışmaların iptalinin ilgili bakanlıklarca acilen açıklanması dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ve ilgili bakanlıklardan resmi açıklama yapılıncaya kadar Büyük Menderes İnstitüsü olarak konuyu takip edeceğiz. Avdan kömürlü termik santralinin kurulmasına karşı olan herkesle ve her platformla dayanışma, havamıza, suyumuza ve toprağımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Kare İsmailoğlu Kanal İstanbul'da ihale sürecini hızlandırıyor. Kanalın iki yakasında kurulacak şehirler içinde Arnavutköy ve Başakşehir belediyeleriyle yapılan görüşmelerde son aşamaya gelindiği iddia ediliyor. Temmuz ayı içerisinde de imar planlarının askıya çıkması bekleniyormuş. Hürriyetten Eray Görgül'ünün haberine göre Kara İsmailoğlu görevi eski bakan Cahit Turhan'dan devraldığından itibaren Kanal İstanbul'la ilgili yoğun bir mesai içine girmiş. Bakan ihalenin bu yılın ikinci yarısında yapılması için ilgili bilimlerle hazırlık içerisinde edinilen bilgilere göre Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü 45 kilometre uzunluğunda 275 metre genişliğindeki kanalın yapım işlerine ait ihale dokümanlarını hazırladı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da 1 bölü 100 bin ölçekli imar planını tamamladığı projede 1000 ve 5000'lik uygulama imar planlarında ise son aşamaya gelindi. Arnavutköy ve Başakşehir belediyeleri ile bazı alanlarda başlayan yer tahsisine ilişkin görüşmelerinin sonlanmasının ardından Temmuz ayı içerisinde imar planının askıya çıkması bekleniyor. İtirazların sonuçlanmasının ardından kanal inşaatındaki tüm süreç ve yetki Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na geçecek. Mevcut ekonomik durum için bu konudaki ısrarı anlamak mümkün değil. Özellikle buna bütün çevre sivil toplum kuruluşları karşı çıkarken. Demokrasi sadece sandık sonucunu kabul etmekle değil, her daim sivil toplumu dinlemekle ancak oluşur. Bu olmadığı takdirde buna çoğulcu hegemonya deniyor. Kanal İstanbul'da bu şekilde ilerliyor. İklim krizine karşı ve doğa için harekete geçtiğimiz bir gelecek diliyoruz. Esen kalın. Gezegenin geleceği Günlük çevre ve ekoloji haberleri Hazırlayan ve sunan Uygar Özesmi Sadece bugünkü değil, gelecekteki yaşamımızı da iyileştiren teknolojiler üreten Boş, gezegenin geleceği programını sundu. Boş, yaşam için teknoloji. Açık Radyo program destekçisi olun. Bir veya daha fazla programa destek olmak için 212 alan koduyla 343 41 41.